Hoş geldin. Kusura bakma odamdaydım, duymamışım.
Hoş buldum.
Gelsene.
Geleyim.
Alayım istersen montunu.
E ben hazırım, bir şey değil.
Yok yok, <laughs> sorun değil ben.
Tamam.
Zor oldu mu bulman?
Yo, navigasyona yazdım, getirdi hemen şıp diye. Eviniz çok güzelmiş.
Hmm, öyledir. Odama çıkmadan önce bir şeyler hazırlayalım mı?
Olur.
Tamam. Gel bana yardım et. Umay.
Geleyim, geldim.
İstersen birazdan pizza da söyleriz.
Olur. Çok güzelmiş odan. Ay şuna bayıldım, sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım.
Çok güzel olmuş.
Teşekkürler. Gelsene. Gelip otursana.
Oturayım. Ay döküyordum, döküyordum.
İyi misin?
Geldi biraz.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sakin ol.
Özür dilerim ya. Geldi buna biraz. Ne? Döktüm galiba, üstüne de geldi, elime de geldi. Ne ki bu? Bahar yazıyor üstünde.
Annen için yaptım.
Annem için mi yaptın?
Umay, sana bir şey söyleyeceğim. Sen gerçekten çok şanslısın. Annen pamuk gibi bir şey ve bana inanılmaz iyi davrandı ve ben de ona böyle güzel bir hediye yapmak istedim.
Ya yerim ama seni.
Bakayım ne yapmışsın anneme.